Seni yıkay- seni yıkayan biri var yani seni yıkayan var. Sen yıkanmıyorsun da seni yıkayan, bak abdestini aldıran, yıkayan bir bir varlık var yani onu fark ediyorsun.
<chuckles>
Hı hı.
O. Yani maksat onu fark etmek zaten. O iş normal şartlarda biz bu, eee, öğretiyi öğ- yani bun- eee, bu öğreti bize ne yapıyor? Kendimize odaklanmayı öğretiyor. Yani içe dönmeyi, içimizle ilgilenmeyi, bizde ne var ne yok onu onu fark etmeyi öğretiyor.
Hı. Hı.
Yoksa dışarıya zaten alışkınız yani. Dış alemde alışkınız her şeye. Bak senelerce yaşamışız bu şekilde hiçbir şeyin farkına varmadan. Her türlü hareketi yapıyoruz ama fark etmeden yapıyoruz. Şimdi burada ne oluyor? Otomatik olarak bak o otomatikleşmeden çıkıyorsun, tamam mı?
Evet.
Farkındalığa farkındalığa geçiş yapıyorsun bir anda. Bu çok önemli bir şey yani. Yani, eee, iii, düşün yani şimdi sen bir şeyleri otomatikman yapıyorsun ama hiçbir şeyin farkında değilsin. Anın bak burada fark edilen şey hem an, anda yaşanan şeyi fark ediyorsun. Anı ya anı yaşamaya başlıyorsun. Çünkü odaklanıyorsun.
Hı hı.
Çünkü farkındalığa geçiyorsun.
Hı hı.
Artık anı yaşamaya başlıyorsun ondan sonra. Yani o zaman, eee, en önemli şey bu. Öbür türlü zaman dediğin şey, eee, akıp gi- giden yani nasıl diyeyim, ımm, fark edilmeyen bir şey. Fark edi- fark edemiyorsun onu.
Şey var ya ayet herkes abla şey tesbih eder. Herkes tesbih ediyor ya Allah'a tesbih.
Evet.
Sen de onun içinde tesbih gibisin ama fark ettiğin zaman gerçek zikre ama geçiyorsun.
Evet.
Hı hı.
Evet, zikredeni fark ediyorsun.
Hı hı.
Hı hı.
Gerçek zikredeni fark ediyorsun. Artık sen zikretmiyorsun ki orada.
Hı.
Kendiliğinden zikrediyor yani.
Hı hı, farkında.
Elinde elinde, eee, tesbihin, bak tesbih hareketi yapıyorsun. Bir hareket yapıyorsun orada, çekiyorsun. Eee, ama onu onu yapan bak, iii, içeride onu yapan bir şey var.
Eyvallah.
Bir varlık onu hareket ettiriyor. Seninle alakalı değil yani. Eee, öbür türlü sen zannediyorsun ki ben çekiyorum.
Hı hı.
Ben hani z- ayrı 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 za- daha doğrusu ayrı zannediyorsun kendini, eee, o o varlıktan.
<chuckles> Eyvallah. Çok güzel oluyor.
Hâlbuki beraber bir çekiyorsun yani onu. Hem sen fark ediyorsun, değil mi? Bir bir de çeken var orada.
Bir muhabbet.
Namaz da aynı şekilde. Her şey böyle, namaz da öyle. Namaz kılıyorsun. E, kim kılıyor namazı senden? Aslında kılan Allah işte yani orada.
Kendi kendiliğinden namaz kılıyor.
Dur Rabbim namaz.
Sen kendin kılıyorum zannediyorsun. Öyle bir, eee, şey var. İşte o da niye öyle? Bizim zevk almamızı istiyor işte. Hani böyle tat alalım, ondan zevk alalım istiyor.
Hı hı.
O o yüzden bizi bir o yüzden bize o i şeyi vermiş.
<chuckles>
Heh.
Eee, ben bili şeyini vermiş.
Heh. Bilinmek istedi. <chuckles> Allah'ım hakkıyla bilenlerden eylesin.
Amin, amin.
Süper abla. Süper abla. Sü- Bir de biz de var ya, olduğuna şükretmiyoruz yani kendi adıma. Bu hep ya bir kere hazmet kendini s- muhatap almış.
Hı hı.
Seni muhatap almış.
Hı hı. Evet.
Bundan büyük hazine mi var?
Hı hı.
Ama bak şimdi şöyle bir şey var, eee, Sevimciğim. Sen bunu bir kere olsun, bak bir kere olsun bunun bilincine vardın mı? Böyle olduğunu kabul ettin mi? İş bitti. Daha senin tekrar tekrar, eee, işte şey yapmana gerek kalmıyor. Tamam mı?
Hı hı.
Bu sende bu sefer, eee, bu türlü bir otomatikleşme yaşanıyor artık. Hani kendiliğinden oluş eee, yaşıyorsun bunu ve nasıl yaşıyorsun? Bu bilinçle yaşıyorsun.
Evet.
Bunu bilerek yaşıyorsun. Yani senden çıkan, senden, eee, eee, ha- hareket eden Rabbim, eee, sıfatlarıyla zuhura çıkmış olan gene kendisi, kendinden kendine, eee, şey yapıyor, nasıl diyeyim, eee, alıyor, veriyor, ne bileyim işte verdiğini alıyor. Eee, böyle yani sen burada bir şey gibisin. <coughs> Emm, hani eskilerin şeysi var, tabiri var. Flüt gibi düşün, flütü düşün. Boş bir flüt ama orada işte üfleyen Rabbim işte Ruhul Kudüs yani oradan üflüyor. E sen nesin? Sen o borudan, o şeyden sen yani sen olmasan, sen olmasan Allah yok yani.
Efendim canım. Hadi geç sen. Geç. Çayını içtim.
Yani Allah, eee, bilinmek murad ettiği için bizi yaratmış.
Hı hı.
<chuckles>
Eyvallah. Aynen öyle ve müthiş bir hazineydi. Ben diyor ya hazineydim işte o hazineyi fark etmek.
Hı hı. Hı hı.